Merhaba arkadaşlar. Toliman enerjisiyle başlayacak bir yeni ay etkimiz var. yirmi Kasım tarihinde gerçekleşecek. Bu yirmi Kasım numerolojik olarak duygular konusunda dönüşüm yapmamız ve duygusal konularla e, alakalı noktada kendimizi çok bunalımda hissedebileceğimiz, ne yöne gideceğimizi bilemediğimiz, kaybolmuş hissedebileceğimiz bir enerji açığa çıkartıyor. Aynı zamanda kendinize bile itiraf edemediğiniz, sakladığınız sırlarınız varsa ya da etrafınızdaki insanların sakladığı sırların olduğunu düşünüyorsanız bunların açığa çıkacağı, büyüyeceği, korkularımızın açığa çıkacağı, aynı zamanda krizlerle birlikte geleceği ve beklemediğimiz şekillerde, beklemediğimiz yerlerden bizi yansıtacağı, bize bizi yansıtacağı derken bizde olan o korkuları, travmaları, ruhsal krizlerimizi bize gösterecek bir enerji açığa çıkacak. Bunlardan bahsedeceğiz. yirmi Kasım tarihi değişkenliklerle geçecek. Yani kendinizi net bir kalıba sokamazsınız. İyi hissettiğimiz bir süreç olmayacak ki sabit burçta gerçekleşecek bir yeni ay olduğu için sabitlik sıkıntıdır. Çünkü karşısında Uranüs de var. Uranüs deli bir dahi gezegeni. Uranüs sabitliği hiç sevmez, düzeni hiç sevmez ve bulunduğu konumda boğanın güven içerisinde olmak istediği, sahip olduğu noktayı korumak istediği ve konfor alanından çıkmak istemediği bir nokta. Uranüs bunu sevmez ve çok kritik bir noktada. Yani bir derece sonrasında farklı bir burca geçeceği için şu anda bulunduğu burç enerjisi en yoğun şekilde açığa çıkıyor. Bu da Boğa burcunun konularıyla alakalı bizi sıkıştırabilecek bir temasında. Yani nedir? Sahip olduğumuz inançlarımız, sahip olduğumuz düzenli düzen alanımız, korumak istediğimiz, bozulmasın istediğimiz ne varsa bunlarla, korkularımızla yüzleşebileceğimiz bir enerji açığa çıkabilir. E, sabit burçlarda akrep ve boğa etkisi var. Bunlar sabit fikirli olur. Düşüncelerini çok fazla değiştirmez. Yeniliğe çok fazla açık olmaz. E, farklı bir burç etkisi yoksa tabii. Bu yüzden de kendisini aslında bulunduğu alanda tutar ve çok fazla geliştirmeye açık değildir. Bizim kendimizi geliştirebilmemiz için düşe kalka da olsa, dizimiz kanayarak da olsa, acı çekerek de olsa bir şeylerle yüzleşmemiz gerekiyor ve e, olayın arka yüzüne de bakmamız gerekiyor. Farklı bir açıdan da bakmamız gerekiyor. Çünkü hiçbir şey iki boyutlu değil. Bunun üç boyutu var, dört boyutu var, beş boyutu var. Yani tek bir açıdan baktığında bu bilimsel olarak da kanıtlandı. Senin gördüğün şeyin dışında diğer açıda var olabiliyor.
O yüzden bizi bu diğer açıyla aslında göremediğimiz taraflarla şaşırtacak bir yeni ay etkisi yaşayacağız. Yeni ay yeni başlangıçlar diyoruz ama bu yeni başlangıçlar için çok uygun bir nokta değil. Çünkü kararsız kalacağımız, ne yapacağımızı bilemediğimiz süreçler olabilir. Ama eski versiyonumuzla devam ettiğimiz noktada kaybedeceğimiz çok açık ve net. Eski versiyonumuzu bırakıp yeni bir kimlikle, yeni bir bakış açısıyla hareket etmemiz gereken bir gündem, bir enerji dalgası yayılıyor burada. O yüzden aslında bu şok açısı. Başka görüşlere de açık mısın? Başka yollara da açık mısın? Hani sahip olduğun şeylere ne kadar yoğun tutunuyorsun? Bunun bir sınavı var aslında burada ve Merkür Retrosu'yla birlikte gelişen bir yeni ay olduğu için bu senin geçmişte de sınanmış olduğun bir konu. Çünkü Merkür de Akrep'te yine yirmi sekiz derecede, Güneş de Akrep'te yirmi sekiz derecede, Ay da Akrep'te yirmi sekiz derecede, hemen yanında Lilith var Akrep'te, o da yirmi altı derecede ve bunların karşısında Uranüs var. Bunların hepsini karşıdan gelecek, hesap edemediğin bir, belki göreceksin onun geldiğini sana, bir şeylerin olacağını bileceksin. Yani dersin ki karşında huzursuz bir insan var, ben biliyorum bunun bana çatacağını ama nasıl çatacak hadi bakalım dersin gibi. Ee, bir şeylerin olacağını zaten kestirebilirsiniz ama sonunun nereye varacağını belki kestirebil-, kestiremeyebilirsiniz. Onun savaşma stilini kestiremeyebilirsiniz. Bu tarz bir etken var. Burada güneş bizim kimliğimiz. Kendi kimliğimizde aslında daha önce görmediğimiz bir şeyle yüzleşebiliriz. Ay bizim ruhumuz olduğu için, duygularımız olduğu için duygularımız da aslında kendimize bile itiraf edemediğimiz toksik taraflarımızla, kıskançlıklarımızla, merak arzusu, sahiplenme arzusu, tutkuların, arzuların, belki geçmişe olan o özlem olabilir. Çünkü Merkür Retrosu da bu alanda olacak. İletişim kurma şeklinle alakalı bir belki şey olabilir, hani hırs barındırabilirsin. Akrep Burcu hırsla da alakalıdır, rekabetle de alakalıdır ve güçle de alakalıdır. Güç edinmek istediğin noktada sağlıklı bir şekilde ilerliyor musun? Bu biraz da gündem olacak eğer gücünü kötüye kullanıyorsan. Çünkü Akrep Burcu sağlam bir burçtur. Güçlü bir burçtur. Çünkü sürekli krizlerle e, hayatını devam ettirdiği için artık bir noktadan sonra güçlenmeye başlıyor. E, bu gücü doğruya kullanabiliyor musun? Karşındaki kişilere, olaylara, durumlara sıkıntı yaratıyor olabilirsin. Çünkü kendi içinde yüzleşmediğin duygular dışarıya sıkıntı yaratacak şekilde yansıyabilir. Bunlarla yüzleşeceğimiz bir yeni ay etkisi olacak.
Yakın çevremizde, kardeşlerimizle, akrabalarımızla alakalı bazı iletişim problemleri yaşanabilir. Kitap yazmak gibi gündemleriniz varsa, birilerine söz verdiyseniz, yazılı değil sözsel anlamda bir söz verdiyseniz, e, bununla ilgili bir sıkıntı yaşanabilir. Trafik ya da e, araç sahibi kişiler, bununla alakalı bazı sıkıntılar yaşanabilir. E, ve Akrep Burcu duygularla, yo, duyguların yoğun, en yoğun haliyle, böyle tutkunun, arzunun en yoğun haliyle e, bu sahiplenmeyi de getiriyor beraberinde. Bu sahiplenme e, uç noktalara vardığı noktada karşımızdaki kişinin iradesine saygı duymamak gibi de gelişebiliyor. Burada şaşırtıcı etkilerle karşılaşabiliriz. Zaten Boğa burcu da hani biraz sahiplenicidir, tutucudur. Bu karşımızda neyle karşı karşıyaysak, işte karşımızda olan o olguyla içimizde yaşadığımız bırakamama, aşırı sahiplenme, alana alan yaratmama, yani o durumun ya da kişinin, şahsın e, bizim duygularımızdan ötürü alanını kısıtlamak gibi gelişebilir. E, burada ruhsal iniş çıkışlar, e, duygusal krizlere sebep olabilir. Bunun e, için en etkili kullanacağımız silah dilimiz olacak. Dilimize çok hakim olmamız gerekiyor. Çünkü yaralayıcı kullanabiliriz. İntikam almak için gerçekten çirkin bir şekilde kullanılabilir bu Merkür Akrep. Zehrini akıtabilirsin. Hani içinde biriktirdiğin konuşulmamış şeyler varsa bugüne kadar bunları bir e, zehir mahiyetinde akıtabilirsin. Kendin de hesap etmediğin bir şekilde. E, sen de şok olabilirsin. Bunu duyan kişiler de şok olabilir. E, böyle bir etki söz konusu. Bunların yanı sıra sırlar açığa çıkacak çünkü akrep yeraltı olaylarıyla alakalıdır. Yeraltı olaylarında mecazen baktığımız zaman bizim aslında görünürde olmayan konularımız, kendimizden sakladığımız ya da bilerek sakladığımız, karşımızdaki insanların bizden sakladığı, etrafımızda dönen dolaplar, bunların hepsi yüzeye çıkacak, görünür olacak, kendisini gösterecek ve bununla alakalı da bir dönüşüm yapılması gerekecek. Çünkü var olan düzen olduğu gibi gitmez Uranüs açılarında. Orada bir yenilik gerekir. Teknolojiyle de alakalıdır Uranüs. Üst akılla da alakalıdır. Çok marjinal fikirler benimser ve var olan bir düzeni yıktığında sana ilham verir aslında. Yepyeni bir bakış açısı kazandırır ve onunla devam etmek zorunda kalırsın. Eski düzene de dönebilirsin. Bu sana kalmış ama sana orada bir bakış açısı yeniden kazandırmış olacak. Ve bu yeni ayın çok güzel bir etkisi daha var. Ee, Sanki şu ana kadar anlattığım her şey çok güzelmiş gibi. <laughs> Çok güzel bir etkisi daha var arkadaşlar. Buna çok pür dikkat odaklanın. <laughs> Belki de tek güzel etkisi diyebileceğim. Ee, iki tane üçgen açı var. Aslında bu bir karşıtlıktan doğan, şöyle yukarıdan olan bir üçgen açı var. Bu e, trine bir açı, yüz yirmiliklerden oluşan bir açı. Aşağıda da sekstil açı olarak bir küçük üçgenimiz olacak. Bu bir uçurtma yaratıyor aslında şöyle baktığımız zaman. E, bu açı iki uç kısımda karşıtlık yaratsa bile diğer bütün olasılıklar, kolektif etkiler, evrensel sistemdeki o e, gezegensel vibrasyonlar, etkiler bize aslında destek veriyor ve koruyor. Çünkü bu üçgenler nokta, hangi noktalarda onu da söyleyeyim. Biri yeni ay etkisi, yani yeni başlangıçlar yaptığın noktada. Diğeri Jüpiter etkisi. Jüpiter şifadır, koruma etkisi getirir, şefkattir, merhamettir, iyilikle gelir. Seni koruyucu bir etkidir. E, ikinci kısım bu. Üçüncü kısımda Satürn ve Neptün kavuşumu. Burada e, otorite ile alakalı, e, devlet yönetimi ile alakalı olabilir, otorite ile alakalı olabilir, e, disiplin içeren konularla, bu alanlarla alakalı durumlar içerisinde çalışma hayatınız varsa ya da etrafınızdaki düzen bu şekilde oluşmuşsa, düzen, disiplin ve sorumluluk, görev bilinci içerisinde olduğunuz konularda çok güzel destekleyici bir açı var. Hem koruyor, hem o alanı büyütüyor, hem sorumluluk veriyor, hem o otoriteden sana destek veriyor, hem yeni başlangıç fırsatları veriyor. Ee, güç kazanmanı sağlıyor. Burada güzel bir etki var. Bu geçmişte de gündeme gelmiş bir şey olabilir. Merkür Retrosu da olduğu için söylüyorum bunu. Diğer taraftan Uranüs'ün de Satürn ve Jüpiter'le bulun, içinde bulunmuş olduğu o üçgen açı burada yine yeni fikirlerin ve yeni bir düzenin, yeni bir düzene geçiş aşamasının kalıcı bir şekilde gündeme geleceği ve bununla alakalı da fırsatların karşımıza çıkacağından bahsediyor. Ama burada su üçgeni olduğu için başta bir rehavet verebilir, fikir olarak zihninize düşebilir ya da kendinizi duygusal olarak yeniliğe açabilirsiniz. Bu e, eyleme dönüşecektir sonrasında Mars Yay burcunda, çünkü Mars bizim eylemlerimiz bu arada. E, Mars'ın Yay burcunda oluşu şunun e, ifadesi bir taraftan da. E, yay sembolünde bir yay ve bir ok olduğu için e, buradan bir benzetme yapacağım. E, oku ileriye fırlatmak için geriye çekmek gerekiyor. Geriye çektiğin ölçüde ne kadar çok geriye çekiliyorsan oku da gerçekten hedefine odaklı bir şekilde bakıyorsan o hedefe göndereceksin. Yani gözünü Hedefinden ayırmaman gereken bir yeni ay etkisi bu. Fırsatları çok güzel değerlendirebilirsin. Krizi fırsata çevirebilirsin. Sabırlı olan kazanacaktır. Bunu öngörüyorum. Kendi hayatımız içerisinde değişecek için, değişebileceği için ben şu duru bu duru şeklinde gitmiyorum ama kendi konularınızda sabırlı olduğunuzda bu konuya göre değişebilecek bir durum. Hani sabredilemeyecek noktalarda da sabr, sabretmemek gerekiyor. Bu kanıdayım ben. Ama e, hedefiniz varsa ve o hedefe gerçekten bir gün ulaşacağınızı düşünüyorsanız bu yeni ay etkisi bir fırsat. O oku ne kadar içsel sıkıntı yaşıyorsanız oku o kadar geriye çekiyorsunuzdur. O içsel sıkıntılar sizin ilerlemenize katkı sağlayacak bir şeydir. Bunları, e, bunalımlarınızı, sıkıntılarınızı şu an için dert etmeyin demeyeceğim. Dert edin çünkü kabuğunuzu başka türlü kıramazsınız ve e, hedefinize bakmayı sadece ihmal etmeyin diyorum. E, belki çok negatif etkilerden, negatif etkilerin, söylemlerin yoğunlaşmasından kaynaklı kendinizi e, gelecekte iyi bir noktaya oturtamıyor olabilirsiniz ya da güzel hayallerinizin gerçekleşeceğine inanmıyor olabilirsiniz ama e, nereye bakıyorsanız kendi mekanizmanızda bedensel olarak oraya gidecektir. Yani bu her zaman bu şekilde olmuştur. O yüzden hedefinize bakmaktan vazgeçmeyin. Korkularınız olabilir, sıkıntılarınız olabilir, bunalımlarınız olabilir. Bunların geçici olacağını bilmemiz gerekiyor. Mars Yay enerjisini de bu şekilde değerlendirirsek güzel bir etki olacaktır. Ama burada biraz yalnız kalmış Mars Yay enerjisi. Harekete geçmek istiyoruz. Ateş burcunda bir şeyleri hızlı bir şekilde gerçekleştirmek istiyoruz. Gerçekleşsin istiyoruz. Sabırsızlık var. Ee, yani bir şeyler bir anda olsun, güzel olsun enerjisi var ama şu anda e, tek ateş burcu, ateş grubu şu anda Mars Yay olduğu için eylemlerimiz e, bir destek görmeyecek. Bu da bizi sıkıştırabilir, gerginleştirebilir. Sinir sistemimizde gerilebilir bu yüzden bol bol gezmek iyi gelecektir. Ama duygusal anlamda çoğunlukla yüzde doksan beş duygusal çalışan bir yeni ay etkisi bu. Çok yoğun su gezegenleri sembolikleri var. O yüzden iç dünyamızda olacak çalkalanmalar, fokurdamalar, kaynamalar dışarıya taşabilir. Bu taşkınlıklara dikkat edip hani kendimizi başka şekilde yapabiliyorsak yüzleşmelerimizi yaparak çamuru çok fazla dışarıya sıçratmamakta fayda var diye düşünüyorum. Almamız gerekeni alalım. Onun dışında da e, etrafa çok bulaştırmayalım ki ilişkilerimiz, iletişimlerimiz bozulmasın. Merkür e, Akrep e, zaten iletişim dediğim gibi e, ve bununla alakalı yaşanacak olan iniş çıkışlardan bahsediyor. Verilen sözler, e, iletişim konusunda bir şeylerin rayında gitmemesi şeklinde olabilir. E, bu zihni çok şok dalgasına sokabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ve özellikle dikkat etmesi gereken burçlar arasında Akrep, Boğa, Aslan ve Kova burçları var. Sizlerin e, bulunduğunuz alanları sarsma ve sallama, sizi sıkıntıya sokma etkisi, bunaltma etkisi yoğun olabilir. Çünkü sabitlikten çıkmanızı istiyor sistem. Var olan düzeni, bakış açınızı, inançlarınızı, koruduğunuz o alan, güvende hissettiğiniz alanı değiştirmek istiyor. Farklı boyutlardan, farklı açılardan da bakmanızı isteyen bir sistem var. O yüzden oluyor bu yaşananlar eğer e, negatif durumlarla karşılaşıyorsanız. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. E, bu yeni ay etkisi bir, bir hafta kadar sürecek. Yani Kasım'ın sonunda kapsıyor aslında. yirmi yedi e, Kasım'dan sonra da zaten üç gün sonra aralığa geçiyoruz. Kasım'ın enerjisi de değişkenlikler içerisinde olduğu için zorluyordu bizi. O yüzden Kasım'ın son günlerine dikkat edelim. Sıkıntılı etkiler olacaktır. Ee, Merkür'ün retrodan çıkışı da yine Kasım sonunda olacak. Ondan sonra biraz daha rahatlayacağız. Biraz daha e, hafiflemiş hissedeceğiz ve daha farkındalıkla devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.